وَقَدْ دَرَجَ السَّلَفُ الصَّالِحُ كُلُّهُمْ عَلَى عَدَمِ الْحِرْصِ وَطُولِ الْأَمَلِ. Evet, Selef-i Salihin, bizim eski büyüklerimiz, onlar hırstan, hırstan ve tulu emelden uzak bir yol tutmuşlardı. Onlar ne tu uzun emellerle iş yapıyorlardı ne de böyle evet hırsla iş yapıyorlardı. Hatta inne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem belagahu enne Usame ibn Zeyd radıyallahu anhuma iştera velideten ila şehrin. Ta ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kulağına şöyle bir haber ulaştı. Usame bin Zeyd radıyallahu anh Efendimiz bir ay taksitle, bir ay vadeyle, yani parasını bir ay sonra ödemek şartıyla bir tane kadın köle almış kendine, cariye almış. Bir ay sonra ödeyecek bakın. Şimdi otuz altı ay taksit, altmış ay, yüz ay taksitler değil mi? Bir ay vadeyle ne yapmış taksitle? Bir cariye satın almış. Fesara sallallahu aleyhi ve sellem yakul. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bunun üzerine şöyle buyurdu. Ela ta'cubune min Usame el müşteri ila şehrin. Bir ay sonra ödemek kaydıyla mal satın alan Usame'ye hayret etmiyor musunuz siz? Vallahi inne Usamete letavilul emel. Vallahi Usame tulu emel sahibidir. Bir ay bir ay ya. Ama bakın Efendimiz ne buyuruyor? Thumma kâle sallallahu aleyhi ve sellem. Sonra Efendimiz şöyle buyurdu. Vallahi ma rafa'tu kademi ve zanentu enni ada'uha hatta uqbal. Ben şu ayağımı kaldırdığım zaman vallahi yere koyacak mıyım, koyamayacak mıyım bilmiyorum.
Ya.
Bak ayağını adım atıyoruz ya. Şu ayağımı kaldırdığım zaman yere atacak mıyım bilmiyorum. Ta ki canım kabzedilir mi yani? وَلَا فَتَحْتُ عَيْنِي وَظَنَنْتُ أَنِّي أُغَمِّضُهَا حَتَّى أُقْبَض. Ben şu gözümü evet açtığım zaman onu tekrar kapatacak mıyım ölüm gelmeden önce? Bilmiyorum. وَلَا لَقِمْتُ لُقْمَةً وَظَنَنْتُ أَنِّي أُسِيغُهَا حَتَّى أُقْبَض. Ben ağzıma bir lokma götürdüğüm zaman onu yutabilecek miyim ölmeden önce? Onu bilmiyorum. Bak, değil mi? Ölüm her an gelip kapımızı çalabilir. Başka bir rivayette de hatta agassu bil mevt. Ta ki ölüm gelip de o lokma boğazımda kalır mı kalmaz mı bilmiyorum. Yani yutabileceğim mi o lokmayı bilmiyorum diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.